Korkma, sönmez bu şabaklarda yüzen alsancak, Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. kurban olayım çehreni ey nazlı hilal kahraman ırkıma bir gül ne bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal Şahat! Elden beridir hür yaşadım Hür yaşarım Hangi çılgın bana zincir vuracakmış Şaşarım Kütlemiş sel gibiyim Bendimi çiğner aşarım Yırtarım dağları Enginlere sığmam taşarım